Evet, Erdek yolu askeri Çamlık girişinde işte burada gördüğünüz gibi belediye ekipleri burada Çamlık'a girişi tamamıyla malzemeyle kapatmış bulunuyor. Dolayısıyla buradan bu noktadan geçmek mümkün olmadığı için Çamlık'ta böylelikle gezi alanlarının dışında kalmış oldu. Zaten biliyorsunuz yasaklar da 15 gün daha ileriye çekildi. 15 gün süresince yasakları daha zinde tutmak amacıyla burasını kapatmış oldular. Evet, Bandırma Yeni Mahalle, işte burada gördüğünüz gibi bir vatandaş tarımsal çalışmasını bahçede yapıyor. Üretime katkıda bulunma adına bugünkü serbest dolaşımdan yararlanıyor. Gezinti ve spor alanlarından General Balcı Çamlı'da 2 gündür yasaklar dolayısıyla tamamıyla kapatılmış durumda. Gördüğünüz gibi ara sıra arka taraftaki fiziki yapının tellerini açmak suretiyle içeri girilse de bunlar daha sonra polis tarafından çıkartıldı ve 2 günlük süreyle General Balcı Çamlı böylelikle kendi sakinliğine çekilmiş oldu. Evet, çekimlerimiz devam ediyor. Bandırma'da gezinti alanlarının yasaklandığı bölgeler olarak İşte hafta sonları Bandırmalıların yoğun olarak ilgi gösterdikleri diğer bir mekanda eski Ziraat Bahçesi Atatürk Parkı. Evet, Atatürk Parkı'nın kapısı bugün görüldüğü gibi belediye tarafından tamamıyla kapatılmış durumda. Zaten güvenlik güçleri de bu konuda gerekli denetimleri yapıyor. İşte Ziraat Bahçesi Atatürk Parkı da diğer yerler gibi gördüğünüz kimsecikler yok bugün burada. Bugün ikinci günü, yasakların ikinci haftasında ikinci günü, yaklaşık 12-13 saat sonra yasaklar kalkacak. Saat 12'de pazartesi günü normal vatandaşlar için, işe gidecekler için normal süreç yine başlayacak. Evet, Bandırma Belediyesi tarafından 10 gün daha gezintiye kapatılan yerler içerisinde bir daha sayacak olursak Livatya vardı, General Balcı Çamlığı vardı. İşte izlediğiniz burası eski Ziraat Bahçesi Atatürk Parkı var. Bir de Bandırma Erdek Karayolu üzerinde bulunan eski ikmal bölüğünün bulunduğu yerdeki çamlık tamamıyla az önce izlediğiniz gibi gezintiye kapatıldı.